Anneciğim, ve arkanızı dönebilir misin? Annemle bir şey konuşuyorum. Anneciğim ben diyorum ki bence biz bugün diyete başlamayalım. Son verelim yani. Diyet, yarın niyet edelim. Yarın başlarız, yarın yepyeni bir şekilde başlarız. Hatta lafı bile var. Yarın hayatımızın geri kalanının son bir gün önceki gününden son önceki en yepyeni günü anneciğim.
Hayır abiye, hayır. Bunu kendimize yapamayız.
Ya isterseniz yapabilirsiniz aslında.
Sevalcığım, biz birbirimize söz verdik. Onun için bu sözde durmamak bize yakışmaz canım. Ya?
Evet, anneciğim çok doğru söylüyor. Anneciğim, gel boş ver ya. Ne yapacağız bunları? Bak Seval ve kendine... <coughs> Burgul. Seval ve kendine saygısız ve zevksiz bir takım arkadaşları gibi... Biz burada gelip de kendimizi anneciğim niye emdirelim ya bu yağları kendimize? Gövdemize niye emdiriyoruz? Siz kendiniz emdirin.
Ha?
Emdirmeyelim, bırak boş ver. Biz hiçbir şeye dokunmadık Sevalciğim. Gidiyoruz, kusura bakma. Hiçbir şeye dokunmadık. Gel anneciğim.
Bir dakika ya, en azından şu mantarlı, salamlı, sucuklu pizzanın ucundan küçücük bir ısırık alsaydınız.
Ay.
Hayır anneciğim. Hayır, kendimize gelelim. Bizim evde brokoli çorbamız var. Haşlamışız onu yiyeceğiz, içeceğiz.
Ama Abiye Hanımcığım bu...
Ay kimler gelmiş? Ay Lady.
Leyda.
Korkmayın, korkmayın. Vücudunuz insülin salgılar, insülin de kokusunu hayvan hemen hisseder. Ay, ay.
Ah benim güzel kızım Leydim, bak.
Ay
Bak al canım benim al.
benim canım, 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 benim canım.
Ay aferin, aferin.
Benim canım.
Aferin. Ah, ah, ah.
Benim canımsın. Ay canım.
Ah Lady'ciğim. Ah, al canım benim bak. Lady. Ah, al canım benim. Ah, ah, ah. Ah. Ay Lady, arada nefes al çocuğum. Sen de hepsini sildin süpürdün. E tabii. Ya sabah kuzunun çıkardığı yaygaradan çocuğumun mamasını veremedim abiye. Ondan bu kadar iştahlı yiyor güzel kızım benim. Dur güzel kızım, ağzını da silsin annesi. Oh. Hı.
Anneciğim, sen normalde bir çeyrek sığırla mı besliyorsun Lady'yi bir günde? Vallahi bütün masayı yedi.
Berrin Hanımcığım, bu köpek sizin mi?
Evet benim.
Yani bir miktar tabii yaramazlık yaptı, her şeyi yedi bitirdi ama ne yapayım Seval?
Ha yok yani önemli değil. Sadece öyle dışarıdan gelince biz <laughs> korktuk.
Dışarıdan değil, dışarıdan değil. Evden geldi, evden geldi.
Bir dakika. Siz bir şey yemediniz ama köpeğiniz yedi.
Evet, köpeğin bir miktar yedi gerçekten.
Şimdi tabii şöyle bir öz eleştiri yapmamız lazım. Antarktika'da o kadar aç insanlar varken, yani bir hayvanın tek başına oturup bir neredeyse masanın tamamını yemesi, acın toğun halinden anlamaması gerçekten bir insanlık ayıbı. Ve evet, bunu yadsıyamayız Sevalcığım.
Yani bu durumda siz de otomatikman benim altın günüme katılmış oluyorsunuz.
Evet.
Evet. Altın günü mü?
Altın günü mü?
<laughs> Evet. Deryacığım, Şebnemcim, Banucum, altınlarımı alayım. Teşekkürler. Altın günü. Abiye Hanımcığım, Berrin Hanımcığım, sizin altınlarınızı da rica edeyim lütfen.
Bizim altınlarımız mı?
Evet.
İyi de Sevalcığım, bizim bunun bir altın günü olduğundan haberimiz yoktu ki.
Yani biz sıradan bir gün sanrısıyla giriştik içeri.
Evet, altın günü olduğunu bilseydik Sevalcığım, katiyen girmezdik buraya.
Katiyen girmezdik, katiyen girmezdik. Niye girelim canım? Sizin gibi böyle kompleksli, zavallı, çaresiz, eşki suratlı kadınları göreceğiz. Bir de üstüne altın vereceğiz. Başka, acaba başka?
<laughs> Ama olur mu hayatım? Yani günümüzde sıradan gün mü kaldı? Bütün günler altınlı oluyor. Keşke içeri girmeden önce sorsaydınız göbek atarken altınlı mı altınsız mı diye.
Aslında doğru söylüyor abiye. Biz göbeği görür görmez daldık içeri.
Dalmayacaktınız işte. <laughs> Neyse, altınları rica edeyim.
Ne oluyor Seval sana? Bizim verecek altınımız falan yok ki. Aa, benim vardı. Evet, gelin iken vardı ama Erman zorunu 2 sene önce altınlarımı sattırdı.
Ha? Abiye, kuzunun sana böyle bir şey yapmasına nasıl izin verdin kızım?
Anneciğim 1200 lira telefon faturası gelmişti. Bir şey diyemedim.
Ha, o zaman tamam.
Vallahi ben onu bunu anlamam, altınlarımı istiyorum.
Ay nereye istiyorsun altınlarını? Biz bu sizin altın gününüzde bir şey yiyip içtik mi? Onu yapmadık, sadece geldik göbeğimizi attık. Giderken de göbeğimizi alır götürürüz, kendi göbeklerimiz.
Abiye doğru söylüyor. Yani Sevalcığım, benim bildiğim böyle bir günde bizim altın gününe katılabilmemiz için bir şeyler yiyip içmemiz lazım. Oysa ne oldu? Bir bardak çayını bile içemedik daha.
Ya bırak git, resmen görgüsüzlük yapıyorsunuz. Bir bardak çayınızı mı içtik? Çayınızı içmedik. Çayınızı bile içmedik. Nereye veriyoruz altınları?
Ha, peki köpeğinizin yediği ne olacak? Ben altınlarımı istiyorum.
Ay biz mi yedik onları? Köpeğimiz yedi, köpeğimizden iste. Onlar iste altını, sanki biz yedik.
Aynen öyle.
<laughs> Hayır, biz alıp böyle yemiş olsak, yani şunlardan biraz alsak cebimize koysak, hatta yemiş olsak tamam, bizden istedi, öyle bir şey de yapmadık. Tankut eniştemizi mi yedik, Mukaddes yengemizi mi yedik? Hiçbir şey yemedik.
Ha, Leydi'cim hadi şimdi biz eve gidelim, sonra sen gelir verirsin Seval teyzenin altını. Hadi çocuğum. Al benim kızımı, aferin benim kızım. Oh yarasın Leydi'me yarasın.
Ben geldim. Ama yok artık ya. Bu da olur mu ya? Ne zannediyorsunuz siz kendinizi? Veteriner misiniz? Bu ne ya?
Kızım, aferin benim kızım. Yarasın.
Abi bu ne kepazelik yani? Bu ne demek yani şimdi? Bu itin benim yerimde ne işi var? Ne işi var yani? Ne bakıyorsun lan bana? Ya bak hem yerimde oturuyor hem de bak artist artist bakıyor. Vallahi alnının şakını vuracağım şimdi ya.
Sen benim kızıma it dersen o da sana hırlar kuzu.
Sen bana kuzu diyorsun ama ben sana hırlamıyorum Berrin Hanım. Dikkat et.
Saygısız.
Baba, senin bıyıkların olmuş ya.
Ha, ne olmuş benim? Bıyıklarıma ne olmuş? Yani bıyıklarıma ne olmuş? Sen kendine bak önce. Okuz. Saçını kestiriyorsun, enseni almıyorsun. Okuz. Babanı alay mı ediyorsun sen? Babanı kale mi almıyorsun?
Anneciğim, Lady hep burada kalsın, hiç Yalova'ya dönmesin, olur mu?
E herhalde kızım, ben nereye kızımcım oraya. <laughs>
Abi söyle anana kaldırsın şu iti benim yerimden. Yoksa birazdan hepiniz ailecek Cinnettin denilen kankamla tanışmak zorunda kalacaksınız.
Aman gel kızım sen benim yanıma gel. Uzak dur bu kuzu abinden, yoksa kuduz mikrobu sana da bulaşır. Gel, gel Lidi'cim gel. Gel. Gel benim canım, gel, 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 gel. Gel, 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 gel anneye gel, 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 gel.
Ya ne biçim kokuyor burası ya. Allah Allah götür şunu ya.
Gel Lidi'cim, gel annenin kucağına. Ver ablası, ver ablası.
Allah'ını seversen tut ya, rica ediyorum ya. Bak pis pis bakıyor, iti hırlayıp duruyor ya. Şuraya bak, ayaz kokuyor burası ya, ayaz ya.
Gel kızım, gel.
Her yer salya olmuş ya. Ben bu evin reisiyim, aile reisi dedim, baş köşede oturur. Eğer benim bıyığıma bir daha böyle makara yapıp güldüğünüzü görürsem sizin ikinizin de ağzını burnunu sofranın üstüne dökerim ona göre. Ya kızımızım deyip durma şu an.
Ay Allah'ım ya Rabbim, ver kızım, ver kızım.
Şu köpeğin kadrolu tabağını alıp şuraya koyayım da Allah rızası için hanımım da bana kalksın bir tabak yemek koysun lütfen. Yalnız şu sulu yemeklerden olursa çok memnun olurum. Yani şunu gördüm inan bana sürprizdir galiba. Tüylerim tiken tiken oldu ya.
Erman, biliyor musun, Lady benim yemeklerimi o kadar çok seviyor ki bunlardan 4 kase yedi, koca kase. Üstüne Bir de bu tabaklardan da yedi. İki tabak da bundan yedi. Onlardan kalmadı, başka şey vereceğim.
Ne kaldı bana?
Sürpriz.
Ya arkadaş yine mi pizza ya? Allah'ını seversen ya. Yani sen ne yapıyorsun yani? Bana ısındırıp ısındırıp ondan sonra beni sinirlendirmek için mi yapıyorsun? Yeter ya. Her gün her gün hamur işi yersin ben bayılacağım bu evde. Yeter ya.
Erman, biz bugün annemle çok sıkı bir diyete başladık. Bundan sonra çok az yemek yiyeceğimiz için tencere yemeği yapamayacağım artık.
Aa kuzu, yüklenme şu kızıma. Zaten diyette olduğu için fevkalade gergin.
Erman hep ottan bottan şeyler yüzünden bana yükleniyor anneciğim.
Diyette mi? Kusura kalma Berrin Hanım. Ben kızımla evlendiğimden beri her gün diyetteyim bu evden. Komşu da pişer bize düşmez. Her gün hamur işi bıktım ya.
Anneciğim görüyorsun değil mi? İşte hep aynı böyle düşük seviyeli mizahın arkasına saklanmalar, konuyu sapıttırmalar. Benim halimi görüyorsun değil mi? Ben bütün gün çocuklarıma hem analık hem babalık yapıyorum. Ondan sonra da neylerle karşılaşıyorum? Neylerle karşılaşıyorum?
Ağlama kızım. Ah benim canım, ah, ah, aferin benim kızım, aferin, aferin.
Dünya güzeli kızım. Anneciğim mısırı ver.
Ah, vereyim, ver kızım.
Şu hamuru yemesin, hamuru yemesin. Sağlığa zararlı olabilir. Üstündeki domatesleri verelim.
Mam yap, mam yap. Aferin benim kızım, aferin, aferin.
Hamurları biz yeriz, o yemesin.
Evet, evet. Dur birazcık da şey vereyim ben ona, barbunya pilav, gel. Gel, Lady, Lady. Al ham yap kızım, ham yap.
Zepse yesin biraz.
Oh, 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 maşallah,
Biber yesin.
Anne suyuna bandım.
maşallah.
Anneanneciğim bunu da ver.
Ya yeter ya,
Patlıcan.
Bol bol.
yeter ya.
Al, al, al Lady, al.
Babacığım, o torbanın içinde ne var?
Eşeğin kamerası var kızım.
Eşeğin kamerası mı var?
Evet.
Ne yani? Sen şimdi ciddi ciddi gittin. Elektronik mağazasından bize kamera mı aldın babacığım?
Ha, ailemi çok sevdiğimden.
Bravo Erman. Sana bu kışa damgasını vuracak ebatta bir tebrik koyuyorum.
Yine ne yaptım da sana yaranamadım abiye?
Ben yuvama ve yavrularıma gidip espresso makinesi alıyorum demediğini bırakmıyorsun. Ama bakıyorum sen canın istediği için, kendi keyfin öyle emrettiği için kendine gidip el kamerası alabiliyorsun. O zaman da soruyorum ben Erman. Ay bu ne priz, bu ne lahana turşusu.
Kızım ben bunu zaruretten aldım. Zevk için almadım.
Ha, zaruriyetten almışsın Erman. Gel onu benim küllüğüme anlat. Neymiş bu zaruriyet?
Sevgili ailem ve bir o kadar da sevgili kayınvalideciğim. Yani bu evle bilmeniz gereken bazı hakikat var. Yani metin olun, yani korkmayın, ben sizi korurum. Öyle ifade edeyim.
Neye karşı korursun?
Evimizde yaşayan, yani aile reisi olarak benim anlatmam daha makul olacak. Yani bunu kanıtlamak için buna ihtiyacı olduğunu hissettirdiğim bazı şeyler vardır. Yani geceleri uykumuzdaki hareket eden, fink atan, ne bileyim kapılarla oynayan garip cisimler ve bunları kanıtlamak için bunların içerisinde olan. Yani şunu ifade etmek istiyorum ben. Ben nereden bu sözü kendimden hissettim? Evde hortlak var lan.
Hortlak mı? Hortlak mı dedin?
Evet.
Saçmalama Erman, bizim evde hortlak falan yok. O numara bayatladı artık.
Ha göreceğiz bakalım var mı yok mu diye. Düz durun da isminizi alayım, resminizi göreyim ki bir şey yapmasın yani. Kaydı geçerken. Anam! Ay! Yok yok şey diyorum anam diye. Gelirse şey yapmayın diye. Tamam güzel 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 iyi gösteriyor. Yalnız sen çok kilolu çıkıyorsun ha söyleyeyim. Böyle bir kafa çıktı ya. Bak çıkıyorsun sen. Berrin Hanım bak kendine dikkat et.
Erman, ben güzel çıktım mı?
Çok güzeldin.
Erman, sen şimdi neden kurdun bu kamerayı buraya?
Evet. Kayıt için hayatım, kayıt kayıt. Mesela diyelim ki geceleri hayalet veya hortlak varsa ben bunu ne yaptım? Şarj ettim. Sabaha kadar yanacak bu. Orada kırmızı ışığı var. Kırmızıya bastığın anda sabaha kadar ne yapıyorsan burada gösteriyor. Yani herhangi bir dolap kapağının açılıp kapanması, perdelerin oynaması, kapıların birbirine çarpması falan filan olunca demek ki ne yapacağız? Bu evde hayalet olduğuna inanacağız abiyeciğim. Mecburuz yani buna. O yüzden bunları göstermek için buna ihtiyaç vardı. Kocam da bu akıllılığı yaptı ve bunun tezgahını hazırladı. <laughs> Hadi yatalım şimdi. Yalnız kayda girdiğim zaman küfürlü müfürlü şeyler falan konuşmuyor. Hadi geç sen. Geç, geç.
Erman, sen bu saçmalıklarla bizi korkutacağını mı sanıyorsun?
Efendim canım. Ha, göreceğim bakalım korkuyor musun korkmuyor musun? Sabah ola da hayır ola. <laughs>
Ay biraz vakit varsa ben yüzüme hafiften makyaj yapaydım.
Yok yok tam net göstermiyor. Sadece geneli gösteriyor böyle. Hani her yeri gösteriyor. Yüzünü falan olmasa yakına getirmem lazım. Onları öğrendim. Geç geç. Geç geç basıyorum.
Çoraplarımla giriyorum Erman.
Şşt, şşt. Konuşma.
Bir sürüneydim ya ben.
Hayatım Allah rahatlık versin. Güzel rüyalar, tatlı günler olsun inşallah.
Sana da Erman, sana da. Ay dolabın kapısı oynadı, çok korktum.
Ay öyle mi? <laughs> Ay.
Bak koltuk üzerimize üzerimize geliyor. Ay gel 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 gel. İyi geceler Erman.
Gel gel gel. Allah rahatlık versin canım. Gel öpeyim, öpeyim. Hadi iyi geceler.
Bay bay.
Bay bay, hoşça kal Erman. İyi geceler.
Kapatıyorum ışıkları.
Ben de.
Karanlık oluyoruz. Şunu biraz şöyle çevireyim de dolabı da görsün.
Erman dolabı görecekseydi eğer hurcun yanına bir tane vazo çiçek falan korduk. O çok kaba görüküyor lütfen.
Ya belli. Belli olmaz. Ya bende sümüklü hastalığı var ya, rahatsızlanıyorum böyle.
Erman bana da bak biraz, ben de iyi çıkmak istiyorum.
Ah.
Ben de görüküyor muyum?
Öyle bir saç var ki fizandan görünürsün. Yat yat. Ardacığım oynatalım.
Oynatıyorum babacığım.
Hiçbir şey olmuyor işte. Kuzu nerede hani, hortlak nerede?
Kalk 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 kalk. Hemen öyle gelir mi hortlak? Ne diyorsun anlamıyorum yani. Bir dur, hortlak mı? Bunun adı hortlak. Öyle gelmez. Biraz ileri sallan sen de.
Sarıyorum.
Boşa uğraşıyorsun Erman, bizi bu şekilde kandıramazsın. Canlı bağlantı görüntülerinden de görüldüğü gibi bu evde hortlak falan yok.
Dur kızım daha dur. Gece uzun. Bakalım ilerleyen saatlerde ne olacak bekle. Hemen öyle çıkar mı hortlak?
Perde kıpırdadı. Babamın yanındaki perde kıpırdadı.
Ha, bismillahirrahmanirrahim. Aha, bir gördüm vallahi. Arda dur bakayım. Az geri al, normal oynat bakayım.
Aman cereyan yapmıştır be. Ondan uçuşmuştur o perde.
Bence de.
Görüntüyü veriyorum.
Bu benden ya, benden. Dün öğlen postanede bulgur verdiler de ondan kaynaklandı yani. Hadi sağlık için içeride tutmamak lazım gazı ondan. Ne yapayım? Geliyor. Zorlu mu şey yapayım yani? Oynatma sen de. Oynat, oraları geç. Ukuz.
Erman ben de sabahları niye böyle hasis uyanıyorum diyorum.
Benimki kokmaz.
Ay Erman ben çok sıkıldım artık, hiçbir şey olduğu yok. Fosur fosur uyuyoruz işte.
Allah Allah. Misina mı koptu ne ya?
Misina mı?
Misilleme diyorum. Misina demedim ben. Ne misinası? Misilleme yani. Kamera bana misilleme yapıyor. Geri alıyoruz, ileri alıyoruz. Aynı şey. Ben çocukluğumdan beri misillemeyi misina diyorum yani. O bakımdan söyledim onu.
Hadi anneciğim biz salona geçinelim, dizimiz başlıyor.
Hadi kızım geçinelim yürü.
Allah! Gelin, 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 gelin. Bakın, bakın, bakın. Dolabın kapağı açıldı. Bakın, bakın. Görüyor musunuz?
Babam doğru söylüyor, ben de gördüm.
Ha, ha. Dikkatli bakın, dikkatli bakın. Kapı açıldı. Bakın, bakın. Hiç öyle şey de yapmadım. Hani bak pırt sesi de gelmiyor. Görün. Kendi kendine ha, kendi kendine bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Abiye ne oluyor kızım?
Anneciğim ben de anlamıyorum.
Ay. Ay.
Hortlak mı hortlak? Bana inanmıyordunuz, gördünüz mü? Nas suresi, Nas.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.